Herkese merhaba. Bakalım geldik yine bir fincanımızın başına. Yalnız ben bir şey açıklamak istiyorum. Yani şöyle, her gün video yayınlıyordum ama şimdi gün aşırı video yayınlamaya karar verdim. Hem bu hastalık beni çok yordu hem de iki günde bir olsun ben sizleri özleyeyim, siz beni özleyin ki ben çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. Şimdi fincanımızı açalım. Benle olduğunuz için çok mutluyum. Beni bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni abone olup da dinleyen, abone olmadan dinleyen, kimin karşısına çıktımsa hepinize iyilikler, güzellikler diliyorum. Bol sağlıklı, bol paralı günleriniz olsun inşallah. Şöyle açalım, bakalım fincanımız, telvelerimiz bugün bize neler hissettirecekler. Ay vallahi şurada ilk... Bu ne? Şu güzelliğe bakın. Böyle bir kadın sanki böyle jonglör gibi eline almış kısmetini havalara atıyor. Kocaman da bir balık bakın kucağında. Şöyle bakın, balığın kuyruğunu görüyor musunuz şurada? Kocaman da bir balık kucağında havalara atıyor kısmetini. Bu kadının büyük bolluğu, bereketi var. Çok güzel bir şey olmuş burada. Çok güzel bir şey olmuş. Birisinin sırtına basmış gibi ama öyle değil. Birinden güç almış bu kadın. Birisinden güç almış ve yükselmiş. Şöyle para olarak da kısmeti çok büyük. Balık böyle kucağına yerleşmiş, çok büyük. Birinden güç almış, destek almış. Güzel bir başarı var. Siz böyle üstünüze aldığınız bazı görevleri aksattığınızı düşünüyorsunuz. Biraz böyle canınızı sıkıyorsunuz. Suçluluk hissediyorsunuz. Ama bir bakın kendinize, gücünüzün fazlasını üstlenmişsiniz aslında. Farkında olmadan kendi gücünüzün fazlasını üstlenmişsiniz. Yani suçluluk duymanıza hiç gerek yok. Zaten de o bir çok güzel gelir var. Çok güzel gelir var maşallah. Maşallah. Evet, suçluluk duymanıza hiç gerek yok. Güzel şeyler başarıyorsunuz. Şimdi sizin etrafınızda böyle ben diyen biri var. Her şey ben. Etrafta ne olursa olsun bana dokunmuyorsa umurumda değil diyen birisi bu. Yani onun çatısı mı akmış? Benimle alakası yok ki. Yani benim çatım akmıyor sonuçta. Benim başım kurulukta. Efendim onun yoluna yani ne olmuş? Yolu mu çökmüş? Yo, benim yolum şu taraftan. Ben şuradan giderim.
Bu kişinin bir ders alışı var. Bir ders alıyor bu. Sanki sert bir kayaya çarpmış. Bütün vurdum duymazlığının cezasını çekiyor gibi. Hani böyle ya ne olacak ki bana dokunmuyor ki dediği şeyler artık ona da dokunmaya başlamış. Hem de sert dokunmuş. Bu kişinin bir ders alışı var. Böyle bakacaksınız, diyeceksiniz ki ey gidi neydim ne oldum. Evet, daha da ne olacağım? Daha da ne olacağım? Öyle bir şey. Sizin duyurmak için beklediğiniz güzel bir haber var. Böyle bir şey yaşıyorsunuz heyecanlı, güzel bir şey ama olgunlaşsın diye bekliyorsunuz. Eşinize, dostunuza söyleyeceksiniz mesela. İşte yakınlarınıza söyleyeceksiniz, arkadaşlarınıza söyleyeceksiniz ama olgunlaşsın diye bekliyorsunuz. Heyecanlısınız. Yine de böyle sabırla uygun zamanı kolluyorsunuz. Mesela bir araba alıyor olabilirsiniz. Bu arabanın müjdesini vereceksiniz mesela. Ama pazarlığını falan yapmışsınız da yok işte anahtarı elime bir alayım diyorsunuz. Ya da böyle sahilden bir ev kiralıyorsunuz siz. Böyle hani yazın yakınlarımla birlikte orada olurum diyorsunuz. Fakat işte daha böyle o aylar yaklaşsın diye bekliyorsunuz olabilir. Onun gibi bir şey, böyle güzel bir şeyi müjde vermek için şartların olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Her şeyi kendinde hak gören biri var. Öyle ki ne olursa olsun haklı olan o. Yani onunla baş etmek zor. Siz ağzınızla kuş da tutsanız, ne yaparsanız yapın, bir bakıyorsunuz kendinizi ona karşı açıklıyor buluyorsunuz kendinizi. Baş etmek zor. Ama artık onun da karşısında durabilecek cesareti görebiliyorsunuz kendinizde. Evet. Kendinizde yani tam hani o yine böyle sizi manipüle etmek mi deniyor ona? Yine böyle sizi açıklama ihtiyacı hissedeceğiniz bir ayara getiriyor, bir duruma getiriyor. Ama siz o açıklamayı yapmıyorsunuz. Karşısında ya böyle hiç cevap vermeyip onu umursamadan gidiyorsunuz ya da böyle onun durumunu ona çevirerek siz ona karşılık veriyorsunuz. Bir ocak var. Evin içinde gibi bir ocak böyle. Bu ocak üzerinde, içinde ateş var bu ocağın. Bir köşede. Pozitif bir gelişme var demektir sizin evinizde, ailenizde. Evde huzur var. Küslükler sona erecek gibi böyle bir kucaklaşmalar var. Birinin sinsiliğini artık görmezden gelmiyorsunuz. Bir sinsiliği görmezden gelmiyorsunuz artık. Kiminin sinsiliğini, kiminin kıskançlığını görmezden gelmiyorsunuz ve siz bu evde huzur sağlamışsınız.
Maddi sıkıntılar bitecek. Bu ocağın ateşi oldukça yüksek. Hani böyle etrafına zarar verecek şekilde değil de hani böyle güzel güzel yanar ya böyle ocak. Var mıdır sizin köy evlerinizde öyle ocaklar? Bizim vardı önceden. Yanan yangında bizim kaybettiğimiz bir evimiz var. İşte orada bir ocağımız vardı içinde. Maddi sıkıntılar bitecek. Borçlarınızı ödeyebileceksiniz. Ocağın başında bir toplantı var. Ailenizi koruyorsunuz siz. Ailenizi her şeye rağmen her türlü böyle kötülüğe koruyorsunuz. Yani ailenize sahip çıkıyorsunuz. Güzel bir şey var bu ocağın başında. Bu haneye bir bebek haberi geliyor. Güzel bir bebek haberi geliyor bu haneye. Belki uzun süredir çocuk sahibi olmak isteyen birinden bir müjde alabilirsiniz. Müjdeli bir haber gelecek gibi. Büyük bir balık haneye böyle kuyruğunu sokmuş. Zaten şu kadının kucağında da çok kocaman bir balık var. Büyük kısmet var. Bu balık da sizin hanenize kuyruğunu sokmuş. İki kişi var. İki kişi sanki böyle ayrı ayrı memleketlerde gibi birbirlerine ayrı memleketlerde olmalarına rağmen arkalarını dönmüşler. Yani bunların aralarında bir husumet var gibi. Husumet de yok da durup dururken oluşmuş ya da işte hani dedim ya şu ocağın başında sinsilikleri, kıskançlıkları artık bertaraf etmişsiniz dedim ya. Belki de o sinsilikler, kıskançlıklar bu iki kişinin arasına bir şey koymuş gibi, bir uzaklık koymuş gibi ama arada bir kalp var. Arada bir kalp var, bir yumuşama var, bir güzellik var bu iki kişinin arasında. Yalnız yaşıyorsanız eğer hayatınızı birleştirebileceğiniz biriyle tanışabilirsiniz. Bu kişiye böyle itirazı olanlar var. Ama siz aklınızı kullanacaksınız. Duygularınızın dediğini yapacaksınız. Aklınızın dediğini yapacaksınız. Yani böyle herkese kulak vermeyeceksiniz. Hani ben sevdim, ben karar verdim. Eğriyi de doğruyu da ben göreceğim yapıyorsunuz. Evet, öyle bir şey var. Temiz bir yol var. Temiz bir yol var. Güzel bir yol var. Böyle yani size belirsiz gibi görünen bazı olaylar açığa çıkacak. Bu acaba böyle mi? Şöyle olsa böyle mi olur dediğiniz şeyler aydınlığa çıkacak. Sevinçli bir haber alacaksınız siz. İşleriniz kolay ilerleyecek, çok kolay ilerleyecek. Sizin ertelediğiniz bir yolculuk varsa bu yolculuk da böyle gerçekleşecek. Bakın bu yolun ucunda güzel bir kısmet var. Siz böyle bir berekete gidiyorsunuz. Bir şeye gidiyorsunuz. Daha önce ertelemişsiniz bu yolu. Bu yolu tekrar gideceksiniz ve berekete gideceksiniz. Belki de böyle elinizde el çantanızı alıp gideceksiniz ama dönerken oldukça yüklü döneceksiniz. Öyle bir şey.
Şurada temiz bir çorap var. Çorap böyle ferahlık demek. Temiz çorap, ferahlık, rahatlık demek. İyilik demek. Hani insan böyle bazen ayağınıza çorap giymek bile şifalanmak ya. İşte güzel bir temiz bir çorap var. Bu çorabın da size böyle bir rahatlık, bir huzur getirecek, bir sağlık getirecek demektir. Yeter artık dediğiniz bir durum var. Belki böyle ele güne karşı sürdürdüğünüz bir evlilik. Belki böyle şartlar sizin mecburen bir yerde ikametinizi gerektiriyor. Mesela iki ev üst üste. Efendim işte iki aile, gelin kaynana falan, öyle onun gibi böyle iki ev üst üste duruyorsunuz mecburen. Bazen böyle evlerde bir takım huzursuzluklar olabilir biliyorsunuz ki, bir böyle zorlanmalar olabilir. Bütün bunlara artık yeter diyebiliyorsunuz. Yeter diyebileceksiniz siz. Biraz belki zorlanacaksınız ama özgürlük iyi gelecek. Belki bir evliliği bitireceksiniz. Belki böyle mecburi bir birlikteliği bitireceksiniz. Ve ben diyeceksiniz, ben bütün zorluklara rağmen ben kendi başımın çaresine bakabilirim yapacaksınız. Evet, bir özgürlük size iyi gelecek. Siz bir öğrenciyseniz eğer, bir öğrenciyseniz, öğrenci olabilirsiniz. Birinin başarı öyküsünden etkileniyorsunuz siz. Yani daha önce şikayet ettiğiniz şeylerden şikayet etmek, ya nasıl biliyor musunuz? Hani işte ben şöyle şöyleyim, işte benim şunum yetmiyor, bana bu böyle, işte zaman şöyle, şikayet etmek yerine bunlardan şikayet etmek şöyle dursun. Şükredeceksiniz bazı yaşadıklarınıza. Şükretmeyi bile öğreneceksiniz. Ya böyle biriyle tanışıyorsunuz, sohbet ettiniz, birisinin bir başarı öyküsünü dinlediniz ya da böyle bir kitap okudunuz, kendinize bir model seçmişsiniz yani. Bir model seçmişsiniz ve siz bir başarıya gidiyorsunuz. Kendi kendinize bir başarıya gidiyorsunuz. Aile büyüklerinizle ilgili olaylar gündemde olabilir. Sağlık problemleri ya da böyle sağlık problemleri olmaz. Onunla alakası olmaz ama onlara bir yolculuk, bir seyahat yaptırmak durumunda olabilirsiniz. Mesela onları kendi kendilerine bir yere gidemeyeceklerdir ama siz onlara bir seyahat yaptırmak durumunda olabilirsiniz.
Evet, öyle bir şey olabilir. Bakın iki tane yolunuz, ikisinin ucunda da para var. Size bir yerden bir para geliyor. Bu parayı siz evet tabii ki bunun zeminini hazırlamışsınız. Çalışmalarını yapmışsınız. Ya da daha önceden bazı ektiğiniz şeyler var. Belki bir küçük yatırım yaptınız. Bakın size çok güzel bir temiz para geliyor. Yaptığınız işe ilave bir şey de olabilir. Bir yan gelir olabilir, bir şey olabilir. Bir para geliyor size. Tabağımıza bir geçelim. Şöyle bir bakalım. Nazar var sizin falınızda. Ne zamandır ben nazar görmüyordum farkındaysanız. Evet, sizde nazar var. Büyük güzel gelişmeler var. Bir salyangoz. Bakın salyangoz böyle başını bu tarafa doğru çevirmiş. Bir salyangoz var. Salyangoz evini alıp gitmek demek. Sizde bir taşınma, bir yer değiştirme durumu var. Sosyal medyadan bir çalışma yapmak istiyorsanız eğer yolunuz açık. Belki bir reklam yapacaksınız. Belki işinizin reklamını yapmanız gerekiyor. Belki de böyle bunun için fırsatlar çıkacak önünüze. Güzel değerlendirebilirseniz yolunuz açık. Bazı şeylerde ben burada boşuna emek veriyorum dediğiniz bazı durumlar var ama boşuna emek vermiyorsunuz. Siz bu emeğin karşılığını alacaksınız. Zaten hani şu fincanda iki tane şey gördük ya, şurada para gördük ya, bunlar da sizin daha önce yaptığınız çalışmaların sonucu. Yani boşa kürek sallamak değil, bazı şeyler güzel ve yerinde birikimler, bağlantılar yapmışsınız. Belki de birileriyle iletişime geçmişsiniz. Belki de birileriyle böyle bir işbirliği yapmışsınız. Onların sonucu bunlar. Şifalanmak için bir yola mı gidiyorsunuz? Yani bir temiz yol ve ucunda da bir beyaz yılan. Şifalanmak için mesela nasıl biliyor musunuz? Nasıl yola gidilir ki şifalanmak için? Diş yaptıracaksınızdır. Bunun için başka bir ülkeye bile gidebilirsiniz. Yani gerçi Türkiye'nin haricinde belki de siz dışarıdasınız, Türkiye'ye geliyorsunuz diş yaptırmaya. Saç ektireceksinizdir mesela. Saç ektireceksinizdir de olduğunuz yerde yapmak istemiyorsunuz bunu. İkamet ettiğiniz yerde yapmak istemiyorsunuz. Başka bir yerde hani saçımı ektirip oradan geleyim. Ya bu değişikliği ben ikamet ettiğim yerde değil başka bir yerde yaşayıp sonucu alayım. Öyle geleyim. Belki bir estetik ameliyat yaptıracaksınız. Öyle bir şey var. Bir şifalanma, sağlık için bir yolculuğa benziyor bu. Çünkü ucunda beyaz bir yılan var.
Evet. Sizin için sürpriz paralar var. Belki size borcu olan birinin size ödeme yapması mümkün. Böyle bir şey olabilir. Eğer bir işiniz varsa ilave gelirler olabilir. Belki de terfi edeceksiniz. Belki de böyle bir ek gelir kazanacağınız bir şey yapacaksınız. Bir gelir elde edeceksiniz. Maaşınız vardır, belki de böyle bir işiniz vardır ama yanında da ufak bir hobilerinizden kazandığınız bir para vardır. Böyle bir şey var. Siz kimseye ihtiyacınızın olmadığını fark edeceksiniz. Yani şöyle, herkesin herkese ihtiyacı var. Tek başına biz böyle tek başımıza bolluk içinde olsak bile etrafımız çok fakirse, yoksa efendim mutlu olamayız. Biz böyle limuzinle giderken insanlar çamurların içinden bata çıka gidiyorlarsa ya bunun bir mutluluğu yok. Mutluluk tek başına olmaz. Etrafıyla birlikte yaşarken olur mutluluk. Evet. Böyle kimseye ihtiyacımız yok değil de tabii ki insanların insanlara ihtiyacı var. Bu dünyada varoluşumuz bile birbirimizi desteklediğimiz için, birbirimiz olduğu için biz buradayız. Böyle yaşayabiliyoruz. Kendi yolunuzu kendiniz çizebilir olduğunuzu fark etmişsiniz. Hani böyle herkesin yönlendirmesine, başkalarının yönlendirmesine izin vermiyorsunuz artık. Onların beni yönlendirmesine ne gerek yokmuş ki, ben kendi yolumu kendim çizebilirmişim mesela. Öyle düşüneceksiniz ve kendi kendinize yettiğinizi fark edeceksiniz. Eğrilerinizle, doğrularınızla, yanlışlarınızla, her şeyinizle kendi kendinize yettiğinizi fark edeceksiniz. Bunu şey demek istemiyorum. Yalnız yaşayın, aman efendim kimseye ihtiyacınız yok, hiç işte bu. Baş eğmeyin, boyun eğmeyin ama hem kendinize hem de insanlara faydanız olsun. Bakın büyük bir gondol var. Şurada. Çok büyük bir gondol var. Gondolun da şurada leyleği görüyor musunuz? Artık uçmaktan sanki yorulmuş, bu gondolla yolculuk yapacak. Çok da sevimli duruyor. Bakın gagaya bakın. Leylek. Leylek aile demek. Leylek yuva yapar biliyorsunuz. Bu sene yuvasını yapar. Sonra göçer gelir yine eski yuvasına gelir. Evet, ailesinden, yuvasından vazgeçmez leylek. Ama böyle işini kolaylaştırmış. İşiniz kolaylaşmış. Maddi olarak geliriniz artmış. Bu gondolun gittiği artık bu bir akarsu mudur? Tertemiz bir suyun üzerinde. Evet, tertemiz bir suyun üzerinde bu gondol ve bu leylek de burada yolculuk yapıyor. İşiniz kolaylaşmış, bereketlenmiş yolunuz.
Şurada bir anne kuş yavrusunu doyuruyor. Evet, bu eve güzel bir müjde var sizin hanenize. Bereket var. Bir aile huzuru var. Eğer bu evde bir tatsızlık, bir huzursuzluk, bir küslük varsa bitmiş. Bir sıcak muhabbet gelmiş. Zaten fincanımızda da bir ateş yanıyordu, biliyorsunuz ki bir ocak yanıyordu. Evet, bir ocak yanıyordu fincanımızda da. Bu kadar olsun mu? Daha güzel nasıl olabilir? Fakat başarılı bir kadın var. Şuradaki kadına bakar mısınız? Kadın kendinden emin ilerliyor. Bu aileye yön verecek bir kadın var. Ne derseniz deyin. Erkekleri de böyle yetiştiren kim? Kadınlar. Bu kadın güzel bir başarıya imza atacak. Belki kızınız, belki anneniz, belki kız kardeşiniz. Belki de kadın bir lider. Sizi yöneten belki de kadın bir, yani bir belediye olabilir, ülke olabilir, bir şey olabilir, bir kadın lider, bir kadın başarısı var ya da bir kadın dayanışması var. Güzel bir şey var yani bu kadınlarla ilgili güzel bir şey duyacaksınız bu aralar. Daha sağlıklı, daha varlıklı, daha huzurlu yaşamak için ne mümkün? Gökten yağsın güzellikler, yerden toplayalım. Bol paralı, bol sağlıklı, itibarlı, güzel günler yaşayalım. Biz bu lokomotifte, bu trene her seferinde bir lokomotif daha ekliyoruz. Abone olanlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Kimin karşısına ne zaman çıktımsa hepinize Allah iyilikler versin. Sizleri seviyorum.